Muğla'da 2023-2024 su ürünleri av sezonu Milas'ın Güllük Mahallesi'nde düzenlenen renkli açılışla başladı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Güllük Mahallesi'ndeki balıkçı barınağında düzenlenen açılış törenine Muğla Valisi İdris Akbıyık ve İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak'ın yanı sıra Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Su Ürünleri Kooperatifleri Merkez Birliği Başkanı Ramazan Özkaya, kooperatif, birlik ve oda temsilcileri, Cumhur İttifakı partilerinin il başkanları, balıkçılar ve vatandaşlar katıldı. Su ürünleri av sezonu açılış töreni deniz dibi temizliği ile başladı. İl Müdürlüğü dalış ekibinin Sahil Güvenlik Komutanlığı dalgıçlarının desteğiyle gerçekleştirdiği etkinlikte denizden çıkarılan atıklar tören alanına gelen konuklar için sergilendi. Muğla Valisi İdris Akbıyık ve İl Müdürü Barış Saylak'la protokol üyelerinin katılımıyla 25 bin granyoz balık salınımının yapıldığı tören öncesi misafirler İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün hizmetlerinin ve projelerinin anlatıldığı mini fotoğraf sergisini gezme imkanı buldu. Milas Yörük Türkmen Kültür Derneği'nin halk oyunu gösterileriyle başlayan tören daha sonra protokol konuşmalarıyla devam etti. İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak şöyle konuştu.
Bereketli bir coğrafya Milas coğrafyası. Elbette Muğla'nın bütünü de öyle. Hal böyle olunca tabii ki eskiden kıyı balıkçılığı daha yaygın yapılıyordu. Zira Muğla'nın 1500 kilometrelik sahil şeridiyle Türkiye'deki sahil şeridinin en uzun şeride sahip il bu cenneti güzel ilimiz. Şimdilerde yaklaşık 1120 balıkçı teknesiyle bir balıkçılık filomuz var. Çok fazla büyük teknemiz yok bizim. Sevgili dostlar, Sayın Valim. Yaklaşık 11 tane gırgırımız, 14 tane de trolümüz var. Ancak Muğlalı balıkçılar Allah'a şükürler olsun ki son derece kurallara uyan, yasaklara, boy yasaklarına, avlanma yasaklarına uyan, vaktinden önce ava çıkmayan hemşehrilerimizden oluşuyor. Ben huzurlarınızda izin verirseniz zamanında avlanan, yasaklara uyan, tebliğimizi aynen takip eden, bizim su ürünleri kontrol ve denetim ekiplerimize güçlük çıkarmayan tüm balıkçı dostlarımıza şükranlarımı sunuyor, teşekkürlerimi sunuyorum.
Konuşmaların ardından Tarım ve Orman Bakanlığı'nda uzun yıllar görev yaparak balıkçılık ve su ürünleri sektörüne hizmet eden Yaşar Kayabaşı'na Vali Akbıyık tarafından bir plaket takdim edildi. Yeni denize açılan teknelere su ürünleri avcılık belgeleri verilmesinden sonra her av sezonu başlangıcında olduğu gibi geleneksel balık mezatı gerçekleştirildi. Daha sonra törene katılan konuklara ve vatandaşlara av sezonunun ilk gününde balıkçılar tarafından denizlerden çıkarılan yaklaşık 5 ton balık ücretsiz dağıtıldı. 2023-2024 su ürünleri avcılık sezonu protokol üyelerinin denize açılmasıyla devam etti. Vira Bismillah diyen balıkçılar için sembolik bir tekne turu yapıldıktan sonra tören sona erdi.